Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sonrisa, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Bu yüzden biraz heyecanlıyım. Araya e nüanslarını çok fazla koyabilirim cümlelerimi seçemediğim için ama anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Bunun için de şimdiden özür diliyorum. Bugün kolektif bir açılım yapacağım. Deste seçli yapmak istemedim. <laughs> Çok heyecanlı olurum zaten. Uzatmak istemedim videoyu o yüzden. Diğer videolarımı deste seçli yapacağım tabii ki de. Kolektif bir açılım. Açılımın konusu ise aklındaki kişiye sorular soracağım. Dönecek misin? Pişman mısın? Döndüğünde neler olacak diye soracağım arkadaşlar sizin adınıza. O da bana cevaplar verecektir illaki eşek değilse <laughs> diyelim. Bu cevapları sizinle hep beraber bakacağız. Bunun dışında videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Videolarımdan hemen haberdar olmak isterseniz de zile basarak hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür konuşmalar yapmaya alışkın <laughs> değilim. O yüzden nasıl söylendiğini bilmiyorum. Böyle aklıma geldiği gibi söyledim. Ben lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Hadi, hadi bakalım aklındaki kişi neler söyleyeceksin bize. Evet arkadaşlar. Şöyle destelerimi kenara çekeceğim. İlk önce biraz karıştıralım. Aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi. Pişman mısın? Bana geri dönecek misin? Döndüğünde neler olacak? Bakın Allah söylettiriyor sanırım. Dönecek misin diyorum ama bir de döndüğünde diyorum. Umarım öyle olur. Tabii hayırlısıysa arkadaşlar. Her zaman hayırlısını dilemeyi unutmayalım lütfen. Evet. Şöyle kartlarımı keseyim. Sizin adınıza niyet ediyorum. Evet. Alıyorum kartları. Şöyle kadraja girsin diye. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok güzel geldi. Çok güzel, tamam. Şimdi şöyle. E, siz şu an anladığım kadarıyla biraz sinirlisiniz. E, dönse de umurumda değil, dönmese de umurumda değil diye kendinizi e, telkinliyor olabilirsiniz. Fakat benim burada gördüğüm aslında hala içinizde bir umut olduğu ve beklediğiniz. Zaten beklemeseniz bu videoyu neden izlersiniz diyelim. Ee, sinirli olmanız e, gayet doğal. Çünkü benim burada gördüğüm sanki bu ilişki çok güzel başlamış.
Ama sonrasında e, sevgi arsızlığa dönüşmüş gibi görüyorum. Yani sizin ona olan sevginizi kullanarak ya da e, iyi niyetinizi kullanarak biraz umarsız olmaya başlamış bu arkadaş. E, tabii ki de bunun sonucunda da ben nedense sizin ayrıldığınızı düşünüyorum. Yani kolektifte çoğunluk e, ayrılan tarafta olabilir. Yani terk eden taraf sizsiniz gibi duruyor. Tabii bu terk ediş değil aslında. Bir tepki niteliğinde olmuş. Ama e, hala dönerse e, yine bir gururla sizin tepki vereceğinizi düşünsem de dönmesini bekliyorsunuz. Dönecek mi kardeşim? Evet, dönecek. Şöyle göstereyim. E, güneş kartı geldiği her yeri aydınlatır arkadaşlar. E, pişman mı sorusundan sormadım ama ilk sorduğum soru dönecek mi? Evet, dönecek. Yani sizin e, ilişkinizde barışma gözüküyor. Böyle söyleyeyim. Küsler, ayrılar, e, flört halinde bile olsanız bir ara bozukluğu varsa bu düzelecek. Yeni bir başlangıç yapılacak. Fakat sonrasında e, ilk zamanlar randımanı yine alamayabilirsiniz. Yani ya bu hiç düzelmemiş, yine gittiği gibi falan deyip korkabilirsiniz. E, yine de endişelenmeyin. Sonrasında size bir teklifle gelecek bu arkadaşımız. E, kendinden emin bir teklif olmasa da küçük bir adımla gelebilir. E, şöyle, ilişkinizi bir level üste taşımak için olabilir bu. E, ya da işte atıyorum sevgili değilsinizdir, flört halindesinizdir. Bunu sevgililiğe taşımak için olabilir. Sevgilisinizdir, nişanlanalım der. Bu tür bir e, ilişkiyi bir üste taşıma adına bir teklif de gelecek size. Siz e, ne yapmalısınız? Yani daha doğrusu ne yapacaksınız onu merak ettim. Bir bakayım hemen. Etkileneceksiniz. E, ipleri elinizden bırakmayacaksınız ama sonunda bu teklifi kabul edeceğinizi görüyorum ben de. E, güzel, hayırlısı olsun diyelim o zaman. Peki şu anda pişman mı gittiği için ona bir bakmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, aşık ya adam. Ee, şimdi şöyle bir, bir şey çıktı. Pişman mı? Ee, pişman fakat şu an onu etkileyen üçüncü kişilerin olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu arkadaş sizi aldatarak da ayrılmış olabilirsiniz. Aldattığı için siz ondan ayrılmış da olabilirsiniz. Ee, belki bir anne faktörü vardı. Bir dişil faktör var arkadaşlar arada. Ee, bir de baba ile alakalı konular var. Yani bu kişinin babasıyla alakalı problemleri olabilir. Belki babası sizi istemedi, belki de annesi istemedi ama burada bir kadın faktörü daha ön plana çıkıyor. İlk önce onu söylemem gerekiyor. Ee, bir dişil enerji var. Bu enerji şu an hala onun hayatında diye düşünüyorum ben. Ve onu çok etkiliyor. İster istemez sürekli e, peşinde dolanan bir kötü enerji bu.
Yani pişman mı sorusuna verdiği yanıt evet pişmanım, aşığım sana fakat e, hayatımdaki kişi beni çok etkiliyor. E, bunu bertaraf etmeye çalışıyorum diyor. Peki ne soralım başka? Benim yapmam gereken şeyler ne? Yani bu durumda ben ne yapmalıyım diye şöyle bir Osho'dan alalım. Ben kartlarımı karıştırmıştım zaten sizden önce. Evet. Arkadaşlar pes etmemeniz gerekiyor. Yalnız ilişkinizdeki kötü giden şeyleri e, yüzeysel bakıp bir rafa kaldırmak yerine bence sorgulamalısınız. Çünkü e, bunu çok fazla yaptığınızı düşünüyorum ben burada. Hissettiğim, aldığım enerji o yönde. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela bir örnekle anlatayım. Size karşı bir hata yaptığı zaman onun yerine bir bahanesini bulup onun yerine siz özür dilemişsiniz kendinizden. Ee, onun yerine kendiniz yapmışsınız her şeyi ve affetmişsiniz. Şimdi sorgulamamışsınız e, bunu neden yaptığını belki de. E, ve ona aynı olmanız gerektiğini düşünüyorum ben. Yani şu şekilde, hataya tabii ki de yanlışa yanlışa karşılık vermek değil benim söylediğim burada. Daha çok o size hangi doğrultuda ilerliyorsa siz de ona o doğrultuda ilerlemeye çalışın. Böylesi ilişkiniz açısından daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum ben. Siz bunu yapmamışsınız sanırım. Şu an ne yapmalıyım kısmında çıktığına göre yapmamışsınız. Bundan sonra yapmanız gerekiyor. Mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor kartlarım. Emek verdiğiniz bir ilişki olabilir. Uzun yıllarınızı alan bir ilişki olabilir. Bundan dolayı emeklerinizi hiç etmemeniz gerektiğini söylüyor. Bunu yapmanın yolu olarak da lütfen onun aynası olun. Yani siz ona gittiğinizde nasıl size davranıyorsa o size geldiğinde de siz ona o şekilde davranın lütfen. Böylesi hepiniz açısından daha sağlıklı olacak. Ve lütfen oturun bir analiz yapın. Yani e, alma verme dengesini koruduk mu gerçekten? Kim daha çok verdi, kim daha çok aldı şeklinde bir sorgulamaya girmeniz gerekiyor. Çünkü evren alma verme dengesi konusunda çok hassas. Bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunun dışında dediğim gibi e, özetleyeceğim. İlişkinizi sorgulayın, onun aynası olun ve mücadelenize devam edin olacak. İlişkinin genel enerjisine bakmak istiyorum. Karıştırmıştım ama bir daha karıştırayım. İlişkinin genel enerjisi ne yönde? Güzel. Güzel.
İki kart daha çekmek geldi içimden. Hatta ikisi birden geldi. Bu da güzel. Arkadaşlar bu ilişkinin enerjisi gayet hoş, eğlenceli, belki mizah anlayışınızın yüksek olduğu, birlikte vakit geçirirken çok eğlendiğiniz bir ilişki olabilir ve ben burada kuvvetli bir sevgi görüyorum. Sevgi çok güçlü bir enerjidir. Bu enerjiyi koruyun lütfen. Ben burada kötü bir şey görmedim. Tabii hepiniz için geçerli olmayacaktır. Lütfen kendinize uyanı alın, uymayanı evrene iade edin. Şu şekilde aldatılan, bu benim haddim değil arkadaşlar. Tabii ki de herkesin kendi kararı. Fakat aldatılan ya da e, ihanet gören ya da kötü davranışlara uğramış arkadaşların lütfen olumlu yönlere takılmamalarını rica ediyorum. Yani bu hatayı yaptığınız zaman e, az önce dediğim şey, Osho'dan aldığım mesajda da bu vardı. E, bu hatayı yaptığınız zaman sadece siz üzülürsünüz. Onun için lütfen e, kötü yanlarına da bakmayı öğrenin. Burada tabii ki de iyi şeyler çıkıyor. Umarım da hepiniz için böyledir. E, fakat burada demek istediğim şey sizin anladığınızı düşünüyorum. Tekrar haddim olmayarak söylüyorum. E, lütfen kendinizi üzecek davranışlardan kaçının. Alma verme dengesini koruyalım. Genel gidişata baktığımda ama gayet güzel. Fakat sanki e, bir de şey var gördüğüm kadarıyla. Her iki tarafında ya da tek bir tarafta olabilir tabii ki de bu e, genel bir, bir şey söyleyeceğim durum. Her iki tarafında hayatında sanki başka talipleri de varmış gibi hissediyorum ben burada. Yani belki şu anda da olabilir, ayrısınız ya hani. Talip değerlendirme durumu var. Şimdi yani şöyle, ilişkinin doğruluğunu sorgularken sanki kıyasa da giriliyor gibi. Tamam ben e, bir isim vereceğim. Atıyorum Ayşe'yi seviyorum ama işte e, sanki Serpil de olabilir ya. O da iyi kız falan diyor eril olan taraf. İşte dişil olan tarafta diyor ki işte ya ben Ahmet'i seviyorum ama sanki Mehmet de daha iyi gibi falan gibi e, konularda kendinize bir kıyasa giriyor olabilirsiniz. Böyle bir talip fazlalığı görüyorum ben burada, öyle söyleyeyim. Ama hiçbir şekilde bu bir şey engel değil. Tabii ki de karşımıza çıkan fırsatları e, eğer daha hayırlısı olduğunu düşünüyorsak bence değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü e, hayat sürprizlere gebedir. Ne olacağını asla bilemeyiz. Ama dediğim gibi gidişatta kötü bir şey görmüyorum. Burada sevgi enerjisinin çok kuvvetli olduğunu görüyorum. E, yalnız şifa çalışmaları yapmanız gerekiyor. O ilişkiniz için olumlamalar yapın arkadaşlar. Yani sürekli kötü şeyleri söylemek yerine onun yerine sürekli olumlamalar yapın. Yani e, bu olumlamaları nasıl yapabilirsiniz? Sadece bir örnek vereceğim. E, araştırabilirsiniz zaten.
A kişisiyle aram gayet iyi. E, ilişkimiz güzel bir doğrultuda ilerliyor. Evrenin bana verdiği mucizeleri kabul ediyorum. Aşkımızın doğru olduğunu biliyorum ve onun bana getirdiği güzellikleri kabul ediyorum gibi kendiniz olumlama cümleleri yapabilirsiniz. Çünkü şifalanmaya gerek duyulan şeyler var. Bu şekilde son bir kez size şuradan melek mesajınızı alacağım. Sonrasında videomu sonlandıracağım arkadaşlar. İki tane mesaj çekeceğim sizin için. Dinle. Zihnini sustur. Sevgili insan ve her şeyin güzel gözetildiği söylemi... Pardon, okuyamadım. Sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu. Dinle. Burada demek istediği şey arkadaşlar, e, evrenin size gönderdiği işaretleri alın. Melekleriniz sizin yanınızda, sizi her daim koruyorlar. Bu şekilde bakın olaya. Zihninizi susturmayı öğrenin. Biliyorum çok zor bir eylem fakat ne kadar üzerine gidersek o kadar çabuk olur. Burada zihniniz değil kalbinize kulak verin. Melekleriniz size işaretler gönderiyor. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu siz zaten anlayacaksınız diyor. Yalnızca sevgiyi gör ikinci mesajım. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde kendin dahil yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir. Arkadaşlar ben size söylemiştim zaten daha önceki e, açılımda, enerji kartlarımda. Sevgi çok güçlü bir enerjidir. Siz içinizdeki kötülüklere değil, ilişkinizdeki sevgiye odaklanın. Ee, insanların ne dediğini değil, içinizi dinleyin her zaman. Bu yalnızca ilişkileriniz için değil, diğer hayatınızdaki her şey için geçerli bir kural. Saf sevgiye ulaştığınız zaman her şeyin yoluna girdiğini göreceksiniz. Çıkarsız sevgi her zaman mutluluk getirir. Burada meleklerimizin bize demeye çalıştığı şeyin bu olduğunu düşünüyorum ben. Herkes kendine uyan mesajı alır umarım buradan. Bunun dışında e, söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu benim için. İlk videom <laughs> olduğu için biraz e, heyecanlandım. Kusuruma bakmayın şimdiden yanlış bir şey söylediysem de. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.